Evet arkadaşlar, yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Bu mıknatıslı futbol oyunumuz. Bunun için yaptıklarımız birazdan size anlatacağım. Çok güzel bir oyun oldu. Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir etkinlikle yine karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimizin adı mıknatıslı futbol. Öncelikle bir ayakkabı kutusunun kapağı var elimizde. Onun üzerine ben el işi kağıdı ile yeşil bir el işi kağıdının üzerine futbol çizgilerini çizdim güzelce. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 4 tane pipet, şu şekilde pipetlerimiz 4 tane olacak. 4 tane spatulumuz, 4 tane mıknatısımız olacak. 2 tane ben satranç oyunlarından aldığım piyonlarımı kullanacağım. Bir de misket veya pimpon topu, hangisiyle daha güzel oynanırsa ona göre kararımızı vereceğiz. Gerekli malzemelerimiz bunlar. Bir de 2 tane kürdanımız kaleyi sabitlemek için. Başka da bir malzememiz yok. Şimdi bunun yapılma aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mıknatısımızı spatulanın üzerine yapıştıracağız. Öncelikle iki spatulu birbirine yapıştıracağız. Onun ucuna da şu şekilde damlatsanız yeterli. Bunu da bunun üzerine koyuyoruz. Bu ikisini bu şekilde yapıştırdık arkadaşlar. Bunun uç kısmına ise mıknatısımızı yapıştıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi piyonumuzun alt kısmına ise diğer mıknatısımızı yapıştıracağız. Gömdük resmen. Donmasını bekleyeceğiz. Ben diğer piyonumuzu güzelce ayarladım. Şimdi ise Pipetlerimizden bu şekilde kalemizi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pipetlerimizin şu kısmı kalenin direkleri, şu kısmı ise üst direği olacak şekilde keseceğiz. Şu kadar kessek yeterli. Şimdi aynı şekilde diğer kalemizin de keseceğiz arkadaşlar. Şimdi kalemizin şu kısmından bir tane kesik atsak, küçük bir kesik atsak yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi kalemizin şurasından bir kesik attık. Şimdi şu kesik olmayan kısmını bunun içine sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle itekledim mi bu güzel bir şekilde oluşuyor. Bununla bunu aynı boyuta getirdik. Biraz açmamız gerekiyor. Çıktı. Evet arkadaşlar, bunu güzelce içine yerleştirdik. Kaleyle de orantılı bir şekilde yaptık. Bunlar iki tane kalemiz oldu arkadaşlar. Şimdi bu kalelerimizi bunların içine şöyle yerleştireceğiz. Sabitleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kalelerimizi güzelce yapıştırdık. Bakın şöyle. Evet. Bu tarafımızın kalesi de hazır. Şimdi bunların altına bir tahta koyacağım. Şöyle. Düzgün dursun, altından oynayalım diye. Bunu da bir silikonla yapıştırayım da. Kartonla da yükseltebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bunu güzelce şu kısmından yapıştırıyorum. Diğer kısmı da arka taraftan yapıştırdım. Şimdi bunu üst tarafa gelecek şekilde koyuyorum. Bakın.
Bunu da misketimize atıyoruz. Bu da diğer taraf arkadaşlar. Şimdi maç zamanı arkadaşlar. Topumuzu koyalım. Bir misketle deneyelim nasıl oluyor. Vur oğlum hadi. Gol! <laughs> Hadi Ertuğrul bir daha yap. Şöyle. Evet. Hadi oğlum. Şöyle tutacaksın oğlum. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Oğlum bir dakika. Ertuğrul. Ertuğrul bırakır mısın babacığım? Ah. Arkadaşlar oyunumuz çok güzel. Kızımla beraber oynuyoruz şimdi. Vur kızım. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oo.